Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Asi Gazetesi mi? Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Hasan hoş geldin. Emre hoş geldin. Sponsorluk anlaşmasıyla anlaşmasını sizlerle paylaşmak için buradayız. Edim e, Bey'le birlikte. Önce bir e, videomuz var. O videomuzu izleyelim. Ondan sonra önce Edim Bey, sonra ben e, konuşacağız. Ve soru cevap kısmına geçeceğiz. Teşekkür ediyoruz. Videomuzu izleyelim lütfen.
E, merhabalar. World on yedi Group ve e, Hatayspor, aynı zamanda Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin takımlarıyla alakalı e, bu lansmana hoş geldiniz. E, Edim Evren Garipoğlu ben, World on yedi e, Group Yönetim Kurulu Başkanıyım. Atakaş Hatayspor'a geçen sene kısa süreli bir forma sponsorluğumuz oldu. Bu sene de e, Lütfü Başkanımızın desteğiyle ve yardımlarıyla Hatay Büyükşehir Belediyesi e, takımlarına aynı zamanda iki adet e, Atakaş Hatayspor e, takımına sponsor olabilme ihtimalini yakaladık. E, World on yedi Group ve Hatay birlikteliğini bilenler bunu yakinen bilirler. Bizim amacımız Hatay, Hatay'ın e, ülke dışında da markalaşması, bir katma değer oluşturulmak, oluşturulması. Bugün bir şeyi değiştirmek üzere yola çıktık tekrar. Hatay bunun için her zaman bize üst düzey bir oyun alanı sağlıyor. Amacımız belediye takımlarının göstermiş olduğu bu büyük başarıya rağmen sponsor bulamamaları veya birçok sponsorluk için bile büyük uğraşların e, sarf edilmesinin önüne geçip ana sponsor olarak e, katma değer oluşturmak ve insanlara şunu diyebilmek: biz Kanada'dan gelip bu e, değeri görebiliyoruz fakat siz burada bu değeri göremiyorsunuz. E, veya bu değer için tartışma yaratıyorsunuz. Biz bu e, onur bize verildiği için çok mutluyuz. Şu anda dokuz branşta Hatay Büyükşehir Belediyesi takımları ve e, futbolda da Atakaş Hatayspor'un sponsoru olmaktan e, büyük mutluluk ve onur duyuyorum. E, duyuyoruz ekip olarak. Bu desteği için de, bu şans için de başkanımıza teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ben de e, Edin Bey'e teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, biz Edin Bey ile Atakaş Hatayspor ve kadın futbol takımımız ve diğer e, Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı dokuz tane Süper Lig ekibimiz e, için World on yedi grupla bir anlaşma yaptık. Bu anlaşma çerçevesinde takımlarımızın belli bölgelerinde World on yedinin reklamını yapacağız. Ve e, biraz önce ifade ettiği gibi Edin Bey'in e, bizim Toronto'da şu anda Atakaş Hatayspor'un e, bir irtibat bürosu var. Amacımız hem Atakaş Hatayspor'u hem de diğer e, belediyemize bağlı e, amatör spor kulüplerimizi dünyada bir marka haline getirmek ve bunu yaparken de World on yedi e, grupla birlikte bu çıtayı yükseltmek. Ben e, bugüne kadar vermiş olduğu destekten dolayı World on yedi e, grubun e, yönetim kurulu başkanı olan Edim Evren Garipoğlu kardeşime teşekkür ediyorum. E, inşallah bu birlikteliğimiz bundan sonraki süreç içinde devam edecek. E, bundan sonra Türkiye'de yapacağı bu faaliyetlerin en fazla, en başta Atakaş Hatayspor'u yüceltmek için yapacağını biliyoruz. Anlaşmamız içinde o da var. E, her sene e, buraya özellikle e, Süper Lig'de oynama becerisi gösterebilecek o kapasitede olan futbolcuları, genç futbolcuları getirip e, öncelikle Atakaş Hatayspor'a katkı sağlamak amacımız. Bunun için de ben Edin Bey'e teşekkür ediyorum. E, her iki e, hem bizim tarafımıza hem Edin Beylerin tarafına bu anlaşmanın hayırlı olmasını diliyorum. Sağ olun.
Şey. Başkanım. Allah utandırmasın.
Hadi teşekkür ederiz. Şimdi de arkadaşlar e, amatör kulüplerimizin e, formalı arkadaşlarımız birer e, sporcumuz burada.
Neredeyiz?
Onları formayla birlikte karşıdan tek tek geçebilirlerse.
Hep beraber fotoğraf çekelim.
Başkanım. Başkanım.